Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda Lupo yeni çıkan deneyeceğiz. Yeni çıkan ürününü Red kırmızı sandviç kek deneyeceğiz arkadaşlar. Şöyle çok güzel bir görüntüsü var. Böyle bu arada böyle yumuşak oyuncakların arasında çekeyim dedim arkadaşlar. Böyle yeni çıkan Migros'tan on iki altmış beşe aldım arkadaşlar. yirmi T L'den Money Kart'la indirim oluyor. Ve şimdi açalım. Böyle görünüyor. Şimdi açıyorum. Huhu. Böyle arkadaşlar göstereyim. Bu taraftan açılıyor. Nereden açılıyor? Bu taraftan açılıyor. Burada fil hareket <laughs> ediyor falan. Böyle görünüyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Pembe.
Evet. Böyle görünüyor. Çok güzel bir görüntüsü var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şimdi tadına bakalım. Evet arkadaşlar, kameramın şarjı bitmek üzere olduğu için ışık, ışığı gitti arkadaşlar. Böyle görünüyor. Camdan çekeyim dedim. Çok güzel bir görüntüsü var. İçinde reçel var.